Geçmiş olsun kardeş. Adam seni az daha öldürecekti.
Sağ ol kardeş. Hayatımı sana borçluyum.
Yalnız çok içiyorsun. Sağlığına yazık değil mi?
Vay be, ne kral delikanlısın. Anam bile sağlığımı bu kadar düşünmezdi. İnsaniyetlik ölmemiş vesselam. Hadi şerefe.
İçme artık. Hatırım için. Alkol komasına girip ölebilirsin.
Ağlatma beni. Bu kadar seviyorsun he? Bir şey istesem yapar mısın?
Yaparım.
Silahın var mı?
Var.
İyi. Hazır elindeymişken peşimdeki kiralık katili de temizler misin?
Hayır.
Neden? Tanır mısın o herifi?
İyi tanırım.
Kim?
Ben.
Sen mi?
Evet ben.
Sen misin? Ben şimdi öldüm mü?
Daha ölmedin. Sırası var. Benim de bir kalbim var. Sarhoş, zavallı bir adamı vuramam.
Sen ne merhametli bir katilsin kardeş.
Şerefli bir katilim ben. Aldığım paranın hakkını vermezsem intihar ederim.
Hadi etsene.
Hata yapmadım ki. Sen iyileşmeye çalış. Hatırım için kendine iyi bak kardeş. İlaçlarını ihmal etme. Cereyanda durma. Trafiğe dikkat et. Fazla kilo al.
Olur. Dikkat ederim doktor bey.
Sağ ol. Çok anlayışlısın. Başka bir arzun var mı?
Var.